Devran. Yazan Selahattin Demirtaş, seslendiren Can Dündar.
Şeftren. Eski tren istasyonları hüzün kokar hep. Onlarca yılın ayrılıkları, vedaları, gidişleri, terk edişleri, dönmeyişleri birikip tortulaşmıştır buralarda. Ter kokusu, ray kokusu, zift kokusu, gözyaşı kokusu onlarca yıldır sıkışıp kalmıştır bu eski binalarda. Yüksek tavandan sarkan kocaman saat hep aynı vakti gösterir gibidir. Hüzün vakti, ayrılık vakti. Sarı istasyon binasının ön tarafında, taş duvarın dibindeki bankta oturuyorum tek başıma. Yukarıda duvara asılı büyük tabelada beyaz zemin üstüne siyah harflerle Kurtalan yazılı. Önümde uzayıp giden raylar sonbaharın ilk demleri. Saat gece yarısını biraz geçmiş. Birkaç sararmış yaprak amaçsızca savruluyor oradan oraya. Benden başka kimse yok peronda. Küçük tahta bavulum bankın yan tarafında hafif eğri duruyor. Bir elimde sigara, paltomun yakası kalkık, diğer elim paltonun yan cebinde. Gözlerim dolu dolu ama ağlamayacağım. Bu küçük şehre ve bu büyük aşka bir gün veda etmek zorunda kalacağımı biliyordum. Yine de hiçbir kalp ayrılık acısına hazırlayamıyor kendini. Yüreğim bir yumruk gibi sıkılı. Nefes alırken bile boğazım yanıyor. Aldığım her solukla ciğerlerime dolan havada sevdiceğimin bu şehrin atmosferine karışmış nefesi var, biliyorum. Gitmeden önce doldurabildiğim kadar doldurmak istiyorum. Ah be gülüm, ah be nar çiçeğim. Böyle mi olmalıydı bu aşkın sonu? Uyuyordu ben çıkarken. Uyanmış mıdır acaba? Yokluğumu bile fark etmemiştir belki de. Fark etse arar. Arar mı? Arasa açar mıyım? Açsam, konuşsak yeniden başlayabilir miyiz her şeye? Ya bunca yaşanmışlık? Yok sayabilir miyiz? Yok edebilir miyiz geçmişi bir çırpıda? Ah benim güzel aşkım, keşke her imkansızın bir mümkünü olsa. Gözümüzü kapayıp açsak ve hayat bayram olsa.
Laf güzel. Kırılan kalpler tamir edilse de çatlağın izi kalır. Ben ona da razıyım ya, kırık değil çıkık bizimkisi. Yerinden çıkmış, sökülmüş gibi kalplerimiz. Birazdan aşkım, kalbimi burada, bu ıssız küçük istasyonda bırakarak gideceğim. Benden bir iz ararsan bulursun belki burada. Korktuğu başına gelirmiş insanın ya, en istemediğim şekilde gidiyorum. Bu acıyı, bu yükü ne kadar taşıyabilirim bilmiyorum. Ölmek en kolayı aslında. Kendimi ömür boyu yaşamaya mahkum ediyorum oysa. Evet, mutlu aşk yoktur. Tek kişilik bir trajedidir aşk. Öbür türlüsü vuslatla gelen keyiftir, dinginliktir ve huzurdur. Güvenli bir limanda demirlemektir. Oysa aşk fırtınalı sularda batıp çıkmaktır dalgalara. Ben aşkı seçiyorum. Gidiyorum o yüzden. Kendimden de biraz hüzün katıp bu yaşlı istasyonu geride bırakarak göç ediyorum. Ah Münevver, ah benim biricik aşkım. Sana hoşça kal demiyorum. Hoşça kalamayacağını biliyorum. Ben de güle güle gitmiyorum zaten. Ciğerlerimde kokun ve nefesin. Kulaklarımda sesin. Aa, vallahi Münevver'in sesi bu. Kutbettin, Kutbettin. Geldim, geldim Münevver. Tren gideli bir saat oldu. Ne yapıyorsun sen orada? Hadi gel yat. Tamam ya, geliyorum. Etrafı bir kontrol ettim. Münevver benim hanım. Bitişikteki istasyon lojmanından sesleniyor. Ben mi? İstasyon şefiyim ben. Şeftren Kutbettin. Ağız tadıyla bir melankoli bile yaşatmıyor bu karı insana. Yedi bitirdi hayatımı yeminle. Geldim, geldim Allah'ın cezası. 2 dakika kayboldum, arkamdan bağırmasan olmaz. Ay, iyilik de yaramıyor sana. Geberdin mi kaldın mı diye merak ettim. Allah aşkına yat zıbar Münevver. Zaten kalbim çıkık bu gece. İnşallah boyunda devrilir Kutbettin. İnşallah Münevver. İnşallah.